naat. Dinleyin ey vakti duymak doğruuna varanlar. Falları grafiklerde bakılanlar siz de işitin. Külden martı doğuran odalıklar ve kahyalar kara pıhtıyla damgalanmış veznelerde dili. Şehvetsiz çilingirler, yaltak çerçeler, Celepler ki sıvışık, Natırlar ki nadan. Ey hayat rengini sazen delik sanan yırtlaz kalabalık, Dinleyin bendeki kırgın ikindiyi, Hepiniz kulak verin. Güneşin koskoca beldeye suskunluk yaygısını serdiği yazlar yok, Yok artık altında suskun yolları saklı tutan, karla örtülmüş kırların kışı. Gitti giden yerine gelmedi başka biri. Orada duyum satmadı kendini hiçlik bile. Belli ki son yüzyılımız göğsümüzden varla yok harman eden sesi uçursak diye bize verildi. Yetti bir yüzyıl böceklerde ve otlarda soluyuş izlerimiz silmek için. Ne yesek lokmaya vurulur gibi değil. Yuduma gelmiyor içtiklerimiz. Dernekler toplanıyor dışta tutmak için kanat vuruşlarını yumuşak kılan etkeni. Utançlı sessizliği tanımaz kalemlerle kapanıyor bilanço. Top mermisi, kör testere, defalarca boyanmış çaput parçaları sıkıştırdık günlerimiz arasındaki ki serazat kahkahalar atalım. Yapmacıktan nefretimiz sebep olsun kavgamıza. Bekleyiş arzından kovsunlar bizi. Ne Yemen biraz öncemiz diyelim, ne biraz sonramız Meksika. Canı pek bir dünya, son yüzyılda yaşadığımız. Yüzü perdahla kavi, peçesi paramparça. Üstü başı kükürtlü bu dünyadan kancıklık sıçradı çevirdiğimiz sayfalara. Artık kimse bize haber vermeyecek hemen şu tepenin ardında saldırmaya hazır ve müsellah bir düşman taburu durduğunu. Çünkü gerçekten yok böyle bir ordu. Bir düşmanımız kaldı kendi dudaklarımız arasında. Biliyoruz. Günden güne çopurlaşan yer yuvarlağında bizleri yan çizen birer hemşeri haline sokan nedir? Çırpını çırpını giden atlardan indik girmek için patavatsız yurttaşlar sırasına. Zihnimiz acizlerin şikayeti sığacak kadar kanırtılırken ses etmedik. Öcümüz alınacak korkusuyla irkildik. Kaldıysa bir soru içimizde o da bir şey. Nerededir yerle gök arasındaki ulak? Nerede biz? Kimseden bir işaret gelmeyecek. Bir melek kimsenin alnını sıvazlamasa. Söylemez kimse size dünyadaki ömrü boyunca hiçbir insana yan bakışı olmayan kimdi? Kimdi yan gözle bakmadı kır çiçeklerine bile? Öğretmek için cephe nedir? Kıyam etti torunu kucağında. Dönünce bütün gövdesiyle döndü. Bir bu anlaşılsaydı son yüzyılda, bir bilinebilseydi nedir ve çel? Dinleyin ey vakti duymak doğruna varanlar! Sıyırın kahkaha sırçasını cildinizden, omzunuzdan vaveyla heybesini atın. Boşa çıksın reislerin, kahinlerin, şairlerin kuvveti. Güler yüzlü olmak neydi onu hatırlayın. Neydi Söğüt gölgesinde gülümsemek, ağız dolusu gülmeden taşlıktan.